Merhaba, ben Tuba Özçakmak. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün puf puf, içi boş, muhteşem kabaran harika pişiler yapıyoruz. Asla yağ çekmiyor ve maya kullanmadan hazırladım. Hamuru için 1/4 su bardağı zeytinyağını yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine 1 su bardağından bir parmak eksik kadar süt ekliyorum. 1 yumurta ekliyorum. 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Bu reçeteyle, bu ölçülerle gerçekten her zaman yapabilirsiniz. Ben senelerdir aynı ölçülerle pişi hazırlıyorum ve her zaman çok başarılı oluyor. İlk etapta 1 su bardağı unu eleyerek ekliyorum. Üzerine 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve unu sıvı malzemelerle karıştırıyorum. Mayalı pişilerin çok daha fazla yağ çektiğini düşünüyorum. O yüzden kabartma tozuyla yapılan pişiler her zaman benim tercihim olur. İkinci su bardağı unu da eleyerek ekledim. Ve onu da karıştırıyorum. Yarım su bardağı un daha ilave ediyorum. Ve artık hamuru toparlıyorum. 2,5 su bardağı un kullandım. Ununuzun markasına, kalitesine göre miktarı değişecektir. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur elde edene kadar un eklemeye devam edin. Toparlıyorum. Üzerine hamurun hem kurumaması için hem de açarken bana kolaylık olsun diye çok az zeytinyağı döküyorum. Üzerini kapatıyorum ve 10-15 dakika kadar hamurun toparlanıp dinlenmesini bekliyorum. 15 dakika sonra Hamuru tezgaha alıyorum. Biraz toparlıyorum. Çok az miktarda bir un serpiyorum tezgaha. Zaten kolay kolay yapışmayacak ama riske etmemek için çok az miktarda un serptim. Ve çok ince olmayacak şekilde hamurumu açıyorum. Kare formda açmaya çalıştığım hamuru yine kare şeklinde kesiyorum. Kızartmak için ayçiçek yağı kullanıyorum. Kızgın yağda arkalı önlü kızartıyorum. Çok pratik. Hiç beklemeseniz bile, hemen açsanız bile olur. Ama biraz bekleyince daha rahat açıldığı için ben 10-15 dakika hamuru dinlendiriyorum. Ama vaktiniz yoksa hemen yoğurup ardından açabilirsiniz. Çok pratik, çok lezzetli. İçerisine peynir koyup kapatarak da kızartabilirsiniz. Ama zaten içi balon gibi olduğu için ve içi boş olduğu için sıcak sıcak rahatlıkla içerisine peynir eklenerek tüketilebilir. Gördüğünüz gibi harika kabararak pişiyorlar. Hatta artık maşaya sığmayacak derecede kabardığını fark edebilirsiniz. Ben alırken bazılarında zorlanıyorum. O kadar güzel kabardı. Tamamını kızartıyorum ve sıcak sıcak servis ediyorum. Ertesi güne kaldığı zaman bile gerçekten ağzı kapalı bir kapta kaldığında hala güzel oluyor. Ve bu miktardan, bu ölçüden 4-5 kişiye, hatta 6 kişiye yetecek kadar pişi elde ediyoruz.
Çok az malzeme, çok pratik ve sonuç mükemmel. Şimdi iç yapısını da göstermek istiyorum size. Bakın ne kadar güzel kabardı ve içi muazzam oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.